Yeryüzünde böbürlenerek yürüme. Enaniyet, kibir yapma diyor Cenab-ı Allah. otuz yedide, İsra Suresi otuz yedide. Çünkü sen ne yeri yarabilirsin, ne dağlara boyca erişebilirsin. Enaniyet yok. Doğal halinden, tabi halinden, sevecenliğinden, tevazundan yaşayacaksın diyor Cenab-ı Allah.
İnşallah.
Haddinizi bileceksiniz diyor Cenab-ı Allah. E zaten hiçiz. Allah var. Biz gölge varlıklarız. Elhamdülillah.
Elhamdülillah.
Kur'an okuduğun zaman seninle ahirete inanmayanlar arasında görünmez bir perde kıldık. Şimdi yobaza Kur'an okuyorsun, kabul etmez. Darwinist'te okursun, kabul etmez. Niye? Bak Allah açıklıyor. Görünmez bir perde kıldık. Çünkü ikinci bende. Birinci bende değil. İkinci bende. Bir başka hayatta yaşıyor. Özel Allah tarafından yaratılmış. Dolayısıyla dediğini anlamaz. Hani biz sana muhakkak Rabbin insanları çepeçevre kuşatmıştır demiştik. Çepeçevre kuşatmıştır ne demek? Her yerde Allah var demektir. Allah her yerde tecelli olarak. Yüzümüzde, başımızda, kollarımızda her yerimizi görür Allah. Her yerimizi kuşatmıştır. Tecellisi olarak. İçimizi dışımızı her yerimizi bilir. Onun için Allah diyor bak muhakkak Rabbin insanları çepeçevre kuşatmıştır. İlmiyle, tecellisiyle her yeri kaplamıştır Cenab-ı Allah. De ki, ee, şimdi dediler ki biz kemikler haline geldikten, toprak olup ufalandıktan sonra mı gerçekten biz mi yaratılışta yeniden yaratılacağız diyorlar. Yeniden dirileceğiz. De ki ister taş olun ister demir. Bu çok manidar. Yani fosili net açıklamış Cenab-ı Allah. Yani zaten e, demir oksitler oluşuyor fosilde. Bir de taş oluşuyor. İkisi. İster taş olun ister demir. Fosil de olsanız diyor Cenab-ı Allah, sizi yaratacağım diyor. Yeniden yaratacağım. Şüphesiz onun lütfu, Allah'ın lütfu senin üzerine çok büyüktür. Ebced'i bin dokuz yüz seksen. İsra Suresi on yedinci sure biliyorsunuz, seksen yedinci ayet.
Şüphesiz Allah'ın lütfu senin üzerinde çok büyüktür. Şeddesiz bin dokuz yüz seksen, şeddeli iki bin yirmi dokuz. Ne anlama geliyor?
İslam'ın hakimiyeti maşallah.
Çok net değil, bu mucize bu.
Maşallah.
Bak bin dokuz yüz seksen Mehdi'nin çıkış tarihi, iki bin yirmi dokuzda dünya hakimiyeti inşallah.
Evet. Maşallah.
Şüphesiz Allah'ın lütfu senin üzerinde çok büyüktür. Demek ki ayet aynı zamanda Mehdi'yi işaret ediyor.